Merhaba, ben Zeynep, hoş geldiniz. Bugün tutarlı ve öngörülebilir endüstriyel performans arayan üreticiler için Nijerya'nın yüksek kaliteli GDO'suz soya fasulyesi çeşitlerini kısaca ve net bir şekilde tanıtacağım.
Tam makalede Nijerya'nın öne çıkan soya hatları olan TGX 1448 2E, TGX 1951, TGX 1987 62F ve TGX 2024 Badeggi'yi ayrıntılı biçimde inceleyeceksiniz. Her bir çeşit nem, yağ, kül ve protein değerlerine dayanan güvenilir laboratuvar analizleriyle desteklenmektedir. Bu çeşitler presleme, rafinasyon, protein konsantreleri, izolatlar ve dokulu bitkisel protein üretiminde stabil ekstraksiyon davranışı ve öngörülebilir verimler sunar. Nijerya'nın savan ve karma tarım bölgelerinde yetiştirilen bu soya fasulyeleri, endüstriyel ölçekte kullanım için gerekli parti bazlı testler ve dokümantasyonla hazırlanır. Makalenin en dikkat çekici bölümlerinden biri, sözleşmeli tarım ve izlenebilirlik programımızdır. Bu program, gelişmekte olan pazarlarda nadiren görülen gerçek uçtan uca şeffaflığı alıcılara sunar. Üretim, tercih ettiğiniz soya çeşidine göre planlanabilir ve on binlerce hektara kadar ölçeklendirilebilir. Her tarla GPS ile kayıt altına alınır, ekim tarihleri, kullanılan girdiler, iklim verileri ve hasat sonuçları dijital sistemler üzerinden sürekli izlenir. Sezon boyunca sahada görev yapan eğitimli ekipler düzenli denetimler gerçekleştirerek ürün sağlığını ve üretim standartlarını güvence altına alır. Hasat aşamasında partiler kesin olarak ayrılır ve depolama, toplama, nakliye ve ihracat yüklemesine kadar tüm süreçler eksiksiz şekilde kayıt altına alınır. Sevkiyat size ulaştığında analiz sertifikası doğrudan izlenebilir parti numaralarına ve kapsamlı bir dijital denetim geçmişine bağlıdır. Doğrulanmış menşe, sürdürülebilirlik raporlaması, ESG uyumu veya garanti edilmiş tek çeşit tedarik arayan alıcılar için bu yapı, küresel markaların bugün talep ettiği güven seviyesini sağlar. Makale aynı zamanda üreticiler için kritik olan pratik elleçleme ve kalite yönetimi konularını da ele alır. Kurutma, yabancı madde ayrımı, depolama koşulları ve numune alma prosedürleri, işlem kalitesinin korunması ve tutarlı fabrika çıktıları için net biçimde açıklanır. Buna ek olarak ambalaj seçeneklerinden ihracat belgelerine kadar tüm hazırlık süreci detaylandırılarak alıcıların karşılaşacağı adımlar açık şekilde ortaya konur.
Eğer stabil spesifikasyonlara sahip, güvenilir ve GDO'suz bir soya tedarikini gerektiğinde tam izlenebilirlikle birlikte değerlendirmek istiyorsanız, tam makaleyi okumanızı özellikle tavsiye ederim. Makale, mevcut çeşitleri, üretim sistemlerini ve farklı tedarik modellerini doğru karar vermeniz için kapsamlı biçimde sunmaktadır. Deco Group, gıda işleyicileri, rafineriler ve yem üreticileri için premium GDO'suz soya fasulyesi tedarik eden küresel bir iş ortağıdır. Aylık kontratlar veya spot sevkiyatlarla dahil olmak üzere esnek tedarik çözümleri sunuyor, 15.000 metrik tondan başlayan dökme sevkiyatlarla güvenliği artırırken lojistik maliyetlerini optimize ediyoruz. Tüm sevkiyatlar analiz sertifikası ve tam teknik spesifikasyon dokümanlarıyla desteklenmektedir.
Rekabetçi fiyatlar, numune ve uzun vadeli tedarik işbirlikleri için satış ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, tam makalede de aynı değeri bulmanızı dilerim.